Tahtanın aşkına adanmış bir ömür. Ömer Usta yetmiş yıldır aynı hevesle açıyor hobi atölyesini. Şöyle bir malzemelerine bakıyor, hemen bir hayal, ardından bir plan ve başlıyor işe. Her daim sonuç mükemmellik. Ellerine, emeğine sağlık Ömer Usta.
Ben Ömer Apaydın. yetmiş kusur yaşındayım. Yaklaşık elli yıldır marangozlukla uğraşıyorum. Tahtaya aşkla, şekle vermeyi çok seviyorum. Evimin kenarında ufak bir atölyem var. Sabah gelir, elime bir tahta alır. Onunla saatlerce uğraşırım. Kendimi iyice kaptırır, bir de bakmışım ki akşam olmuş. Tahtanın kokusunu aşkına, şekline adamış bir ömür benimkisi de.
Gemi yapmak benim için bir tutkudur. E, nice gemilerim var. Şu an evleri süslüyor. Benim hikayem kuru bir tahtayla başlar, güzel bir gemiyle biter.
Atölyeden boş vakitlerinde küçük ama çok güzel bir bahçe yapmış Ömer Usta. İçinde yok yok. Bakladan tutun ki darıya kadar. Her daim bir uğraş. Hem de bıkmadan, usanmadan.